Van'da güvenlik güçleri düzensiz göçmenlerle göçmenlere yönelik operasyonlarına devam ediyor. Tuşba ilçesinde operasyon düzenlendi. O operasyonda on dört düzensiz göçmen yakalandı.
Van Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri, yurda kaçak yollardan giriş yapan düzensiz göçmenlere yönelik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu çalışmalar çerçevesinde ekipler Tuşba ilçesi sınırları içerisinde bulunan Özalp Yolu beşinci Kümeevler Sokak üzerinde şüphelendikleri minibüste arama yaptı. Yapılan aramada iki kaçak göçmenin olduğu tespit edildi. Sürücü ile yapılan görüşmede aynı bölgede kiraladığı ahırda on iki kaçak göçmenin daha olduğunu söyledi. Bunun üzerine Özel Harekat Polisi'nin desteğiyle düzenlenen operasyonda ahırda on iki kaçak göçmen yakalandı. Minibüs ve ahırda yakalanan on dört düzensiz göçmenin işlemleri yapılması için Van Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili bir şüpheli şahıs gözaltına alınırken minibüse de el konuldu.